Her zaman görülebilecek bir şey değil. Yavrulu bir akrep buldum. Üzerinde full yavrusu var bakın. Bayağı bir şey ya. Lan bu kadar yavru büyüse memleketi işgal ederler lan. Hepsi bir kişiyi soksa duman eder, insan kalmaz. Böyle bir tane değil bir de akrep. Kaç yüzlerce vardır bundan ya. Böyle yavrulu. Yavrular ha, ilk defa görüyor olabilir. Birçok kişi bunu ilk defa görüyordur. Durun bir dakika. Çok sinirli olur böyleler bir de ya. Lan şuna baksana. <laughs> Çoğu kişi bir de yalan falan diyor da böyle akrep yakaladığıma, şey yaptığıma, bulduğuma. Hadi buna da inanmayın. Bak şimdi. Bak. Hemen sokacak yavrular var ya. Yavrular bile hareketlendi ya. Neyse, rahatsız etmeyelim hayvancağızı. Sonuçta bana bir zararı yok. Ben yakalıyorum böyle bulduğum zaman. <laughs> Zarar olanlar düşünsün.